Herkese merhaba. Bugün sizlere Skoda markasının yeni Kodiaq modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın boyutlarına baktığımızda her geçen gün daha da büyüyen S U V'ler arasına eklenen Kodiaq yeni neslinde yaklaşık altmış bir milimetre kadar uzamış. Toplam uzunluğu dört bin yedi yüz elli sekiz milimetreye dayanan modelin aks aralığında ise bir değişim yok. Model yerini aldığı selefe nazaran on sekiz milimetre kadar incelmiş ve yüksekliği de on yedi milimetre kadar düşmüş. Aracın dışına geldiğimizde on yedi ve yirmi inç arasında değişecek pek çok farklı alaşım jant seçeneği araçla birlikte geliyor. Arka bölümde bir ışık barına sahip olan model, yeni nesil Matrix L E D far teknolojisini de opsiyon olarak sunacak. Skoda, bu donanımın yüzde on beş oranında daha fazla ışık sunabildiğinin altını çiziyor. Bu far takımları Sportline donanım paketinde standart olarak sunulacak. Volkswagen Tiguan'ın kuzeni, bol bol yeni teknoloji barındıran kabini ile dikkat çekiyor. Bu bölgede karşımıza çıkan en önemli detay, orta konsolda bulunan radyal tuşlar. Skoda'nın Smart Dials adını verdiği kontrolcülerin en ortada bulunanı istenen fonksiyonu kullanabilmeniz için atanabiliyor. on inç büyüklüğe sahip bilgi eğlence sistemine bir de aynı boyutta dijital gösterge paneli eşlik ediyor. Opsiyon listesine on üç inçlik multimedya ekranı ve yeni nesil bir Head-Up Display seçeneği de eklenmiş. Yeni Skoda Kodiaq'ın iki sıralı koltuklu versiyonunda bagaj hacmi tam dokuz yüz on litre olarak karşımıza çıkıyor. Koltuklar yatay konuma getirildiğinde ise toplam hacim iki bin yüz beş litreye kadar çıkıyor. yedi koltuklu modelin standart bagaj hacmi üç yüz kırk litreye çıkartılmış. Koltuklar indirildiğinde ise bu rakam sekiz yüz kırk beş litreye kadar çıkıyor. Aracın motor seçeneklerine baktığımızda aktif silindir teknolojisine sahip bir nokta beş litrelik T S I motor karşımıza çıkıyor. Yarı hibrit desteğine sahip araç toplamda yüz altmış beygir güç üretiyor. Bu motorun ardından karşımıza iki nokta sıfır T S I motor seçeneği çıkıyor. iki yüz bir beygir güç üretebilen bu motor sadece dört tekerlekten çekiş sistemine sahip.
Skoda dizel severleri de unutmamış. iki nokta sıfır T D I motorun yüz elli ve yüz doksan üç beygir güç çıkışına sahip versiyonları listeye eklenmiş. Motorlar yedi ileri D S G şanzıman ile eşleştirilecek. Yeni Skoda Kodiaq'ın şarj edilebilir hibrit versiyonu da tüketicilerle buluşuyor. bir nokta beş T S I ünite ile bir elektromotoru eşleştiren sistem gücü iki yüz dört beygir güç olarak açıklıyor. Bu versiyon yirmi beş nokta yedi K W H'lık lityum iyon bataryası sayesinde yaklaşık yüz kilometre sadece elektrikli menzil sunuyor. iki bin on yedi yılından beri Türkiye'de on üç bin beş yüz yirmi adet Skoda Kodiaq satıldı. iki bin yirmi dört yılında ülkemizde satışa sunulacak aracın dokuz farklı renk seçeneği olacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.